Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle BİM'i inceleyeceğiz. BİMAŞ ne olur, düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar arzu ederlerse katıl tarafını olarak bizlere katkıda bulunabilirler. Hissenin son fiyat hareketlerine bakıldığında da 581 seviyesinden net bir düşüş kanalıyla birlikte hissenin 400 seviyesine kadar indiğini görüyoruz. Biraz geçmiş fiyatlarına bakıldığında da 2024 yılının Mayıs ayına geri dönmüş durumda. Buradan güzel bir tepki geliyor. EMA'larda sonlanıyor. Tekrar satış olsa da daha yüksek bir dip yapmasıyla birlikte aslında burada kısa vadeli bir trend oluşturduğunu görüyoruz. Sonraki yükselişe de dikkat edin. Tam direnç seviyesinden yine satışlar oluşuyor. Kuvvetli satışlar gelmiyor ve özellikle Cuma günü 0.22'lik artışla arkadaşlar 461 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Şimdi düşüşlerde iki tane destek noktamız var. Şu anda 461 seviyesindeyiz. Özellikle 440 devamında da 421 seviyesi geri çekilmelerde destek olarak takip edecek. Düşüş olursa buralar BİM için alım fırsatıdır arkadaşlar. Rekabet Kurulu tarafında bir soruşturma var. Buradan gelecek haber de tabii ki de önemli, hissede kısa vadeli fiyatlamalara neden olabilir. Orayı da takip ederseniz iyi olacak. Olumsuz bir tabloda çok fazla düşüş olursa, özellikle 400 seviyesine gelirse buraları kaçırmamanızı öneririm. Buralar BİM için uygun seviyedir. Alım fırsatıdır arkadaşlar. Özellikle kısa vade, hatta orta ve uzun vade ben tutarım derseniz 400-405 seviyesine bir düşüş olması durumunda alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir kanal hareketi var. Buradan satış olsa bile hissenin 440-445 seviyelerine doğru bir geri çekilmesi beklenebilir. Trend çizgisi kırılmadığı sürece kısada hedef 520'dir. 520'yi de kırabilirse artık burada gösterdiğimiz düşüş kanalı, daha önceki şurada oluşan düşüş kanalını kırması nasıl yükseliş yaşandıysa burada da 520'nin üstündeki fiyatlamalarda direnç üstünü geçmesiyle birlikte 581 ve 621 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. İsteyen şu anki bulunduğu seviyelerden alabilir. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte isterseniz kısa vadede tutup 470'in üstündeki fiyatlamalarda bekleyip 520 seviyesinden satış yapabilirsiniz. Yok ben biraz daha orta ve uzun vade tutacağım derseniz bir kademe buradan düşüş olursa da yine 440-445 seviyesine bir gerileme olursa bu seviyelerden de alım yaparak güzel bir ortalamayla yola çıkmış olursunuz. 500 bölgesinden özellikle 520 bölgesi geçilmesi durumda bu bölgelerden maliyetlenen arkadaşlar, orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar pozisyonunu korusun. Çünkü bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Bu yükseliş hareketiyle birlikte hisse 581 621 seviyesine kadar çıkması beklenir arkadaşlar. Trend kırıldıktan sonra yükseliş hareketi devam eder. En son zirvesine çıkabilirse, yani tepe noktasına %35'in üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Burası önemli.
Uzun süredir burada neredeyse bir yıldan beri bu bant içinde fiyatlamalarını sürdürüyor arkadaşlar. 621 bölgesini kalıcı olarak aşarsa yeni bir zirve hareketi oluşur. Bu da bizi 753 ve 865 seviyesine götürür. Bir maçta 621'in üstünü geçirmesi durumda arkadaşlar isteyen 753'ü bekler, isteyen de burada fiyatlamada bir bozulma olmazsa 865 seviyesini takip edebilir. 621 seviyesinin üstünde kalıcı yükselişlerde trendin devam etmesi durumunda 753 ve 865 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. BİM bu şekilde cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.